Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, İmam Nevevi Hazretlerinin Riyâzu's Sâlihîn isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Babun bir babtır. Ne hakkında fil emri bir emir ki neyle olan bir emir? Bil muhafazati ale sünneti, sünnet seneyi muhafaza etmenin emri daha ve adabihe ve sünnetin edeplerini de muhafaza etmenin emriyle alakalı bir bab. Kâle Teala, Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki Estaizu billah ve ma atâkum, size her ne verirse kim er-Resulü, benim Resulüm, fehuzuhu, onu alın, ona yapışın. Ve ma nehakum anhu, sizden neyi nehyederse, neyi yapmayın derse fentehu, onu yapmayın. Evet, ve kâle Teala, yine Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki ve ma yantiku anil heva, o ne yapmaz? Nefsinin arzularıyla konuşmaz. Ve ma yantiku konuşmaz. Anil heva, nefsinin arzularıyla konuşmaz. İn huve, yani o olmadı, yani onun konuştuğu olmadı. İlla vahyun, ancak vahidir. Yuha, kendisine vahyedilmiş bir vahidir. Yani Mevla Teala Hazretlerinin razı olmadığı hiçbir şekilde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam konuşamaz. Tabii ki yani bu vahiyden kasıt hükümlerdir kıymetler. Yoksa günlük hayatında Resulullah Efendimizin yani birine yani su ver demesi, yani ekmek ver veya yemek veya yani bu dünyevi işler olaraktan kıymetler tabii ki onlar vahiy ile alakalı değildir. Ve kâle Teala, yine Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki kul in kuntum tuhibbunallah. Kul ey Habibim, o Yahudi topluluğuna de ki onlar gelip Allah'ı sevdiklerini iddia ediyorlar. İn kuntum, şayet siz iseniz, tuhibbunallah'a, Allah'ı seven kimselerseniz, bu iddianızda doğruysanız, fettebi'uni, bana tabi olun ki yuhbibküm, sizi sevsin kim? Allahu, Allah da sizi sevsin. Ve yagfir lekum zunubeküm, Allahu Teala günahlarınızı affetsin. Ve kâle Teala, yine Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki lekad kâne lekum, muhakkak sizin için vardır. Kimde? Fi Rasulillahi, Allah'ın Resulünde vardır. Ne? Usvetun hasenetun, güzel bir ahlak vardır. Güzel bir örnek vardır. Usve kendisine uyulan kişi demek. Kim için güzel bir ahlak vardır? Limen kâne yercullâhe vel yevmil âhire. Evet, Allah'a kavuşmayı ümit eden ve ahiret gününe iman eden bir kimse için Allah Resulü'nde güzel örnekler vardır. Ve kâle Teala, Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki fela, hayır, ve rabbike, Rabbine yemin olsun ki la yu'minune, onlar iman etmiş olamazlar. Hatta ta ki yuhakkimuke, seni ne yapana kadar, Bir hüküm verici kılana kadar, bir hakem yapana kadar, nerede? Fîmâ şecere beynehum, aralarındaki işlerde, aralarında cereyan eden işlerde seni bunlar hakim kılana kadar, yani bu işleri sana sorana kadar, hükmü senden dinleyene kadar bunlar iman etmiş olamazlar. ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ, yani hem seni kendilerine hakem kıldıktan sonra da ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ, nefislerinde de bulmayacaklarına haracan bir zorluk, yani senin verdiğin hüküme, neyden olana mimma kadayte, senin verdiğin hükümlere karşı nefislerinde de ne zaman hiçbir zorluk bulmazsalar o zaman gerçek iman etmiş olurlar ve yusellimu teslimen, ve Allah'a teslim olmuş olurlar. Evet. Ve kâle Teala, Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki fein tenaza'tum fi şeyin, eğer bir hususta çekinirseniz, özür dilerim, çekişirseniz ferudduhu, onu ne yapın? Sorun. Kime? İlallahi ve Resulü, Allah ve Resulüne sorun. Hemen bir işte çekiştiğiniz zamanda Allah'ın kitabına ve Resulullah'ın sünnetine bakın. Kâlel ulema, alimler dedi ki mana, bunun manası nedir? El kitabi, ilel kitabi ve sünneti, sünnet ve kitap, kitap ve sünnettir. Ve kâle Teala, Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki men yuti'ar rasule, kim Resul'e itaat ederse fakat Allah, Allah'a itaat etmiştir. Görüyor musunuz kıymetler? Allahu Teala Hazretleri Resulüne itaati kendine itaat sayıyor. Bu kadar önemli sünnet seniye ittiba etmek. Rabbim kafası karışıp da basireti kapanıp da Resulullah'ın sünnetini küçümsemekten bizleri muhafaza eylesin. Allah'ım onlara da hidayetler nasip eylesin. Ve onların şerlerini de Müslümanlardan bertaraf eylesin. Ve kâle Teala, Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki ve inneke, muhakkak sen letehdi ila sıratı mustakim, nesin? Doğru yola iletensin muhakkak ki ey Habibim, mustakim bir yola. Ve kâle Teala, Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki felyahzir, sakınsınlar. Kimler? Ellezine, öyle kimseler ki yuhalifuna an emrihi, Habibimin emrine muhalefet edenler sakınsınlar. Neyden? En tusibehum fitnetun, onlara bir fitne, bir bela, bir imtihan gelmesinden sakınsınlar. Ev yusibehum azabun elim, veya kendilerine elim verici bir azap gelmesinden sakınsınlar. Ve kâle Teala, Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki, demek ki yani yukarıda gördük kıymetler, peygamberin emrine muhalefet edenlerin dünyada ahirette ne olmuyor? Yakası bir olmuyor. Ve kâle Teala, Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki vezkürne, hatırlasınlar ma yusle fi buyutikunne, evlerinde okuduklarını min ayatillahi, Allah'ın ayetlerinden vel hikmeti, hikmetlerden. Evet, vel ayatu fil babi kesiretun ma'lumetun. Bu konuda, bu babta, bu meselede Ayet-i kerimeler çoktur. Ve mel ahadisu, hadis-i şeriflere gelince felevvelü birincisi nedir? An Ebi Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah Efendimiz buyurdu ki kal da'uni, beni bırakın, ma taraktukum, yani ben sizi bıraktığım zaman da siz de beni bırakın, yani benle çekişmeyin. İnneme muhakkak ki ehleke helak oldu ki men kâne kablekum, sizden öncekiler helak oldu. Sualuhum, çok sorularından dolayı daha ve ihtilafuhum ala enbiyaihim, ve peygamberlerine ihtilaf ettikleri için. Feyda neheytukum an şeyin, ben sizde bir şey nehyettiğim zaman da feştenibuhu, ondan sakının. Ve izâ mertukum bi emrin, ben size bir şey emrettiğim zamanda ise fe'tu minhu, ne yapın? Onu yerine getirin. Mestata'tum, gücünüz yettiğince. Muttefakun aleyh. Evet. Esani ikincisi an Ebi Necihin el-İrbadi İbni Sariyete radıyallahu anh'tan rivayetle kale Resulullah Efendimiz özür dilerim İbni Sariye dedi ki vaazena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz bize ne yaptı? Vaaz etti. Mev'izeten, öyle bir vaaz ki vecilet minhel kulub, kalpler orada ürperir. Ve zerafat minhel uyun, gözlerin aktığı, yani insanın ağladığı, böyle kalplerimizi titretecek bir vaaz etti Resulullah Efendimiz bize. Fekulna, dedi ki ya Resulullah, ey Allah'ın Resulü, ki enneha mev'izetu muveddi'in, sanki bu veda edenin bir vaazı gibiymiş. Yani bize geldi. Feusina, bize ne yap? Vasiyet et ey Allah'ın Resulü. Yani bize nasihat et. Kale Resulullah Efendimiz dedi ki usikum bi takvallah, size Allah'ın takvasını, yani Allah'a karşı takvalı olmayı vasiyet ediyorum, nasihat ediyorum. Ve sem'i, söz dinlemeyi, ve taati, itaat etmeyi. Ve in teemmara aleykum abdun, size bir köle bile ne yapsa, sizin başınızdaki halife bir köle bile olsa onun emrini dinlemenizi size vasiyet ediyorum. Ve innehu şan men ya'iş minkum, sizden yani yaşayacak, görecek, sizden yaşayacak kimseler var. Feseyara ihtilafen kethiren, çok ihtilaflar görecekler. Yani benim vefatımdan sonra çok farklı ihtilaflar olacak. Herkes farklı yollara düşecek. Fe aleykum, o zaman yapışın neye? Bir sünneti, sünnetime ve sünnetil hulefâir raşidin el mehdiyyin. Evet, hidayette olan Hulefâ-i Raşidimin sünnetine ve benim sünnetime sarılın o fitne zamanlarında buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Evet, abdu, yapışın ona, aleyha, o benim sünnetim ve Hulefâ-i Raşidimin sünnetine neyle? Bin nevacidi, azı dişlerinizle yapışın. Ve iyyakum, Ve sakının neyden? Ve muhtesatil umuri, yani sonradan çıkan bid'atlerden ne yapın? Sakının. Fe inne külle bid'atin dalaletun, çünkü her bid'at nedir? Dalalettir. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi ve kâle hadisun hasenun sahihun. Evet. Rabbim bid'atlerden bizleri muhafaza eylesin. Niçin yarattıysa Rabbim onun için yaşamayı nasip eylesin. Ve nevacizu, nevaciz neymiş? Bizalil mu'cemeti, noktalı olan zelle. Evet. El enyabu, enyab demekmiş kıymetler. Enyab yani ön dişler demek. Ve kıyle denildi ki el azrasu, azı dişler, dırsun müfredi. Azı dişler olduğu söylendi. Evet, biz azı dişler olarak mana vermiştik. Es-salisu, üçüncü hadis, an Ebi Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz kâle buyurdu ki küllü ümmeti, tüm ümmetim yedhulûnel cennete, cennete girecek, illa men ebe, istemeyen müstesna, yüz çeviren müstesna. Kıyle denildi ki ve men ye'be, ey Allah Resulü yüz çeviren de kimdir? Evet. Kâle Resulullah Efendimiz dedi ki men ata'ani, kim bana itaat ederse dahalel cennet, cennete girer. Ve men asani, kim bana isyan ederse de fakat ebe, o yüz çevirmiştir. Evet kıymetler, yani cenneti isteyip de demek ki Resulullah'a ittiba etmemek olmaz. Raval Buhari'yu. Er-Rabi'u, dördüncü hadis-i şerif, an Ebi Müslim'in ve kıyle Ebi İyasin de denmiş kendisine. Seleme İbni Amr İbni El-Evka radıyallahu anh'tan rivayetle enne raculen, bir adam ekele inde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimizin yanında bir şimali, sol eliyle yemek yedi. Çok güzel bir hadis-i şerif yani, acayip. Fekale, Resulullah Efendimiz dedi ki ona kül bir yeminike, sağ elinle yemeğe ye dedi. Kale dedi ki la estati'u, ben yapamıyorum ey Allah'ın Resulü, sağ elimle yiyemiyorum, güç yetiremiyorum buna dedi. Kale Resulullah Efendimiz dedi ki lestata'ate, yani yiyemeyesin dedi inşallah. Beddua etti Resulullah Efendimiz orada ona yani. Sağ elimle yiyemiyorum dedi. Resulullah Efendimiz ne dedi? Lestata'ate, yiyemezsin inşallah. Ma mena'hu, onu ama şöyle bakın, burası çok kıymetli yani, burası çok önemli kıymetler. Ma mena'hu, onu sağ eliyle yemekten men etmedi illel kibru, ancak kibri men etti. Yani kibrinden dolayı Resulullah Efendimizin sözünü muhalefet etmek için ne dedi? Ben dedi sağ elimle yiyemem. İşte Resulullah Efendimiz ona lestata'ate, yani yiyemezsin, yiyemez ol dedi deyince fema rafa'aha, elini ne yapamadı? Kaldıramadı. Nereye? İlâ fihi, ağzına kaldıramadı. Femidir normalde kıymetliler. Ne oldu? İlerlen düşmüş oldu. Evet. Rava Müslim. El hamisu, An Ebi Abdullah en-Nu'man İbni Beşir radıyallahu anh'dan rivayetle kale buyurdu ki Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz'i işittim ki yekulu şöyle diyor. Letusevvünne sufufeküm. Muhakkak ki yani saflarınızı düzelteceksiniz. Yani ya saflarınızı düzelteceksiniz ev leyuhalifennallahu beyne vucuhikum ya da Allahu Teala aranıza bir muhalefet, bir ayrılık koyacak. Muttefakun aleyh. Ne olacak kıymetliler? Müslümanın safları sık olacak, beraber olacak her zaman Müslümanlar. Ve fi rivayetin, bir rivayette de kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz idi. Nedir idi? Yusevvi sufufene, saflarımızı düzeltiyordu. Hatta ta ki keenneme, sanki yusevvi bihel kidah, sanki böyle okları dizer gibi safları düzeltiyordu. Hatta ra'a enne kat akalna anhu. Evet, yani biz de artık böyle yapa yapa Resulullah Efendimiz her gün biz olduğumuz zaman da safları düzeltiyordu ki o kadar ki hatta ra'a enne, sonra Resulullah Efendimiz gördü ki ra'a gördü ki karar verdi ki enne biz kat akalna anhu, biz onu ne yaptık? Akıl ettik yani biz de artık anladık bu safların nasıl olacağını, hep bu şekilde yapmaya başladık. Sümme harace yevmen, sonra Resulullah Efendimiz bir gün ne yaptı? Çıktı, geldi. Fekame, namaza durdu. Hatta ta ki kâde en yükebbira, yani neredeyse tam böyle tekbir getiriyordu Resulullah Efendimiz. Fera raculen, bir adam gördü ki badiyen sadruhu, göğsü böyle saftan öne çıkmış bir adam gördü. Fakale Resulullah Efendimiz buyurdu ki ibadallah, ey Allah'ın kulları, letusevvunne sufufeküm, ya saflarınızı düzelteceksiniz, ev le yuhalifennallahu beyne vucuhukum, veya Allahu Teala Hazretleri ne yapacak? Sizin aranıza ihtilaf koyacak dedi. Yani saflarınızı düzeltin dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Evet, Es-Sadisu 6. hadis-i şerif An Ebi Musa radıyallahu anh'tan rivayetle kale buyurdu ki Ebu Musa, ihtaraka beytun bil Medine, Medine'de bir ev yandı. Ala ehlihi minel leyl, gece aileyle beraber, yani içinde bulunan ehliyle beraber bir ev yandı. İnsanlar da ne yaptılar? Vefat ettiler o evde. Fe izâ nimtum, özür dilerim. Felemme huddise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ne zaman ki Resulullah Efendimiz'e bu haber ne haber verildi? Bir şe'nim onların halleri. Kale Resulullah Efendimiz dedi ki inne hâden nâra, muhakkak ki bu ateş aduvvul lekum, sizin düşmanınızdır, tehlikelidir. Feyzâ nimtum, uyuduğunuz zaman da feedfi'ûhâ ankum, ne yapın? Edfi'ûhâ, onu söndürün, ankum, kendinizden. Yani gece yatmadan önce ne yapın? Sobanızı veya lambanızı söndürün. Muttefakun aleyh. Evet, burada kalmış olalım. Elhamdülillah Rabbil Alemin. El Fatiha.